Bugünden sonra arkadaşlar ben ee, hatırlarsanız şey yapmıştım. Şuraya yapmıştım. Sonra oyunum bozulunca yanlışlıkla şunları kırdım. Şuraları da kırdım. Ben buraları bir yapayım. Tamam arkadaşlar. Bakın tamamladım. Yanları da böyle yaptım. Ama bizim bir tersliğimiz var. Yanlışlıkla ben şöyle yapmışım. Şunu şöyle kurup ama bir şey deneyeceğim. Yo tamam. Şöyle yapacağız. Aa da çok güzel. Zıplayabiliyoruz. Süper. Tamam böyle olur. Aa, bakın çok güzel. Şöyle çıkabiliyoruz değil mi? Evet, zıplayarak çıkarız. Tamam. Bugün arkadaşlar manikarna yapacağız ama yarım yarım yapacağız. Hemen başlayalım. Aslında manikarna değil. E, gökdelen ya gökdelen. Gökdelen yapacağız arkadaşlar. Bugün. Arkadaşlar her zamanki gibi arkadan ses biliyorsunuz gelebilir. Şöyle, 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 sonra şuradan şöyle, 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 şöyle. Hop, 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 hop. Tamam. Şimdi bunu böyle devam ettireceğiz. Gökdelen. Sonuçta merdivenle şey de yapacağız. Şöyle, şöyle, şöyle. Bunu böyle böyle büyüteceğiz. Hop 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 hop. Şu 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 şu. Sonra arkadaşlar şu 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 şu. Demin reklam girdi de. Ben içinin katlarını yaparım. Hop hop. Şunun da hepsi şu an eşit.
Şu. Tamam. Şu. Hop hop. Şu an polis merkezini geçtik. Katlarla. Ben böyle döneceğim hep aslında arkadaşlar. Bakın şu an fark etmeden yükseldik. Şu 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 şu. On kaldı şarjım. Tamam, beş olunca kapatalım, öbür videoya geçelim. Ya, geçmeyelim. Yarın video çekelim. Yok. yedi olunca arkadaşlar kapatacağım. Şu an kaç oldu? Hı. Yüksel. Şu an bayağı yükseldik. Ben sonra arkadaşlar katlara ayarlarım hep videoda. Şu katı da yapayım, bitirelim. Bitti mi? Evet arkadaşlar. Ha, bir dakika. Şuraları hemen yapalım. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Yani yeniden sizlerleyiz. Ve bay bay. Ben bu manikenin katlarını yaparım o videoda. Daha da uzun yaparım. Ay ya, maniken diyor. Göklerin katlarını yaparım o videoda. O zaman bay bay.